Ooh, what does this button do?
Benim niye bu kadar hoşuma gitti?
Bayağı iyi lan. Böyle bir düğme benim eve de lazım valla. Böyle bassak çatlangoç moduna girsek direkt.
Oha yavaş.
Bu ne, ben anlamadım.
Elektrik verecek gibi bir şey var ama aklımda.
Geçelim bunu ya.
Atlat.
<laughs> Ne alaka?
Neden? Neden?
Terk ettiğin adama son bir kez
Abi çok seviyorum Can. Bu adam Can Çekin'di değil mi?
İsmini hatırlamıyorum.
Bilmiyorum.
Neydi? Can Çekin miydi bu adamın adı ya?
Can Çelik olmasın.
Can Çekin. Hayır. Çekin. Çekin. Doğru. Doğru by the way. Evet tamam, Can Çekin. Çok severdim ben bu adamı. Can Çekin, evet. Çekin.
bak diye aradım. Terk ettiğin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen.
Oğlum Murat, geçen bir kızla tanıştım. Böyle bir şey görmedim daha önce.
Ya kanka ben de istiyorum ya. Allah aşkına bana göstersene ya.
Bak göstereyim.
Seksi erkeklerle tanışmak için 5 tuşuna basın.
O ne lan? Saçmalama oğlum. Reklam bunlar, ben gay miyim?
<laughs> Bu çok iyi.
Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra
Harika.
Ne?
Çok iyi ya.
Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra Elimde makas yok.
10 numara.
Şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra İster istemez yırtılıyor.
İster istemez.
Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü bu. Sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü bu.
She say she wanna dance, but she don't know how to.
Düşme oradan aşağı.
Hayır ya.
Hiç beklemiyordum.
<laughs> Gülmemem lazımdı buna ya. Ve şurada çocuk amca falan yazıyor.
Ay çok güldüm.
Çocuk vente girdi amına.
Ay inanılmaz. <laughs> Beyazı ben derken gördüm.
Dayı. Ben koronayım, burnunu kapat istersen. Korona mısın? Aha.
Hasta mısın?
Koronayım.
He?
Koronayım.
Niye tedavi olmadın?
Oluyoruz, evde oluyoruz.
Bence de komik değildi bu arada az önceki. Yani burnunu kapat duyarı mı yoksa şaka mı onu da tam anlamadım.
Duyar.
Azdan az, çoktan çok gider. Azdan az, çoktan çok gider.
Lan düşecek.
İkisi de birbirine bir şey yapamıyor ya.
Ben Caner'i çok seviyorum ya.
Bu ne amına koyayım?
Karının nerede olduğunu söyle bana bak, bir daha sormayacağım sana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu videoya da bayağı.
Arkadaşım da olabilir.
Aşırı alakasız bu arada.
Ya.
Got this new vacuum cleaner and I wanted to show it to you guys because it's pretty cool because you don't even need to plug it in or anything. It just comes by the sound of something hitting the floor. So watch. And now it'll come and
Kızlarla yastık partisine gitmek için 7 aydır gay taklidi yapıyorum.
Evet, partiye gidiyoruz.
Evet kızlar.
Sinem 10 saniye içinde şu köpeği sev.